Kardeşim.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Tokyo Olimpiyat Oyunları'nda altın madalya kazanan milli okçu Mete Gazoz'u telefonla arayarak tebrik etti. Tokyo Olimpiyat Oyunları'ndan milli okçu Mete Gazoz, klasik yay bireysel kategori finalinde İtalyan Mauro Nespoli'yi mağdur ederek okçulukta Türkiye'ye tarihindeki ilk olimpiyat altın madalyasını getirdi.
Merhaba Sayın Cumhurbaşkanım. Sağ olun. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Gerçekten öyle oldu Sayın Cumhurbaşkanım. Kesinlikle öyle Sayın Cumhurbaşkanım. Çok sağ olun. Çok sağ olun, sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanım. Sağ olun, siz sağ olun.
Efendim hürmet ediyoruz buradan.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Efendim hürmetlerimizle Allah'a emanet olun. Böyle bir zamanda orman yangınlarına
Abi mikrofonu indir, hiç alamıyoruz ya.
Böyle bir madalya çok güzel oldu.
karşı çok anlamlı oldu.
Evet, çok güzel oldu.
Rabbim yolunu açık etsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Var ol.
Büyük adamsın Mete. Bir fotoğraf alalım efendim.
Efendim bir fotoğraf alalım. Sayın Bakanım bir fotoğraf alalım.